Merhabalar. Bugün Janome T R iki bin on sekiz modelimizi tanıyalım. Masura pimimiz, makara pimlerimiz, harflerimizin düğmesi, adım ayarımız, ileri geri tuşumuz, desen şablonumuz, volanımız, makinemizin içinden çıkan aksesuarlarımız, masuralarımız, tornavidamız, gizli dikiş ayağımız, fermuar ayağımız, ilik ayağı, iplik sökücümüz, iğnelerimiz. Öncelikle masura sararak başlıyoruz. Masuramızın üzerine elimizle biraz ip doluyoruz. Masuramızı masura pimimize yerleştiriyoruz. İpimiz sol elimizde ve karşıda olacak. Masura pimimizi ittik. Volanımızı çektik. Masuramıza tamamen ip sarmayalım. Biraz boşluk bırakalım ki mekiğimizin içinde rahat hareket edebilsin. Masuramızı aldık. Volanımızı ittik. Üst ipliğimizi takıyoruz. Burada numaralarımız mevcut. bir, iki, üç olarak ilerliyor. İpimizin ucu sol elimizde. bir, iki, üç. Horoza sağdan sola doğru ipimizi takıyoruz. dört. İpimizi iğnemizin yanındaki kancalardan birini buradan veya buradan fark etmeksizin geçiriyoruz. İğne milimiz en üst pozisyonda olacak. İplik takma aparatınızın bozulmaması için aparatımı indiriyorum. İpimi önce ilk tırnağın altından geçiriyorum. Sonra iğnenin önündeki tırnaktan geçirip aparatımı yavaşça yukarıya kaldırıyorum. İpimi arkadan çekiyorum. Önden çekerseniz takmış olduğunuz ipinizi çıkarırsınız. Masuramızı mekiğimize yerleştirelim. Masuramızı yine saatimizin ters yönünde olacak şekilde ipimizi tutuyoruz. İpimiz sol elimizde. Mekiğime yerleştiriyorum. Tırnaktan geçirip alttaki tırnaktan yuvaya oturtuyorum. Mandalını çekiyorum. Mandalınızı çekmezseniz masuranız düşer. Mekiğimi taktım.
Alt ipliğimizi üste alalım. Önce ipimizi sol elimizde tutuyoruz. Volanı bir tur çeviriyoruz kendimize doğru. Alt ipliğimizi de yukarıya aldık. Şu şekilde. Desen şablonumuzda iki sıra desenimiz mevcut. Üst sıradaki desenlerimizi yaparken adım ayarı düğmemizi kendimiz belirliyoruz. Sıklık ya da bolluk olarak. Alt sıradaki desenlerimizi yaparken desenimizi harf tuşumuzdan seçiyoruz. Adım ayarı düğmemizi S S'e getiriyoruz. Gördüğünüz gibi harflerimiz S S'te. Öncelikle esnek dikişimizi kullanacağız. Harf düğmemiz A'da. Adım ayarı düğmemiz S S'te. S S'teki A harfimiz esnek dikiştir, penye dikişidir. Jerselerde kullanabilirsiniz, penyelerde kullanabilirsiniz. İki ileri bir geri zincir dikiş yapar. Çıtlama olmaz. Bu şekilde esnetiyorum. Hiçbir şekilde çıtlama olmuyor. Şimdi bir normal dikişlerimize geçelim. Şu an düz dikişteyim. A'dayım. Adım ayarımı normal ayarlarda. Bu adım ayarımız kumaşımızın kalınlığına, ipimizin rengine göre değişkenlik gösterir. Bir parça kumaşınızda deneyerek istediğiniz dikişi ayarlayabilirsiniz. Harf düğmemizi kullanırken, desenlerimizin harflerini seçerken her zaman için iğne milimiz yukarıda olsun. İçin, kumaşın makinenin içine batık şekilde bırakmayın. İğne milinin ayarını bozarsınız. Kendinize zarar verebilirsiniz. Ben şu an normal ayarlarda C'yi seçtim. Zikzak dikişi yapacağım. Adım ayarımı birazcık sıkacağım. Ama her zaman gibi ipim çıktı.
Zikzak dikişimizi yapıyoruz. Şimdi S S'teki desenlerimizden bir tanesini yapalım. Ben D harfini seçmek istiyorum. Adım ayarı düğmemi S S'e getiriyorum. Adım ayarı düğmesinde artı eksi var S S'imizin sağ ve sol tarafında. Eksiye getirirseniz desenlerinizi de daha küçük yapar, daha dar yapar. Artıya getirirseniz daha geniş yapar. Ben eksiye aldım. S S'teki desenlerimizden G harfindeki desenimiz aplike dikişidir. Hmm, çok güzel patchworkler yapabilirsiniz. Şimdi ilik açalım. İlik ayağımızı takacağız. Ayak bağımızdaki mandalımıza basıp zikzak ayağımızı çıkardık. İlik ayağımızın şu pozisyondaki demirini ayak bağındaki yuvamıza yerleştireceğiz. Ayak kolumuzu kullanarak. Tık sesi geldiğinde zaten ayağınız takılmıştır. Kumaşımızın üzerinde iliğimizi şu şekilde çiziyoruz. Düğmemizin çapı kadar ilik ayağımızda yerimizi de belirliyoruz.
Harf düğmemizden iliğimizi seçtik. Adım ayarımızda da iliğimizi seçiyoruz. sıfır ile bir arasındadır gördüğünüz gibi. ikiye getiriyorum. üçe getiriyorum. Dikkat etmem gereken şey iliğimin bittiği yerde durmak. Şimdi bu şekilde iliğimi de ördüm. Şimdi bir pratik kesim göstereceğim size. İliğimin herhangi bir ucuna bir tane toplu iğne yerleştiriyorum. İplik sökücünüzle diğer ucundan giriyorum. Bu şekilde kesiyorum.